Evet, protein sentezini önce şurada şema olarak göreceğiz. Sonra bir, bundan sonra bir animasyon oynatacağım. Animasyon üzerinde bir kez daha üstünden geçeceğiz. İyice anlayacağız. Şimdi T Z tamamlayıcı zincir D N A'nın, A Z'de anlamlı zincir olarak kısalttım. Şimdi biliyorsunuz m R N A anlamlı zincirden sentezlenir. Biz sentezlendiğini, yani ipliklerin ayrıldığını, sentezlendiğini ve m R N A'nın işin bittiğini düşünelim. Evet, T'nin karşısına A'nın karşısına T değil U R N A olduğu için S'nin karşısına G. Evet, gerekli şeyler e, karşılıklı geldi. Şimdi D N A'daki üçlü diziliş neydi? Bir amino asit kodlayan kodtu. Bunun e, m R N A'daki karşılığına kodon diyorduk. Bir de tRNA var. Taşıyıcı R N A. Taşıyıcı R N A'ların görevi sitoplazmada amino asitleri e, ribozoma taşıyıp bırakmak. E, peki bu m R N A'nın karşılığı olarak da burada tRNA'nın e, şifresi vardır. Onu da antikodon diyoruz. Yani kod, kodon, antikodon. Dikkat edin. T'nin karşılığı A ise A'nın karşısında da U vardır. Yani bu da tRNA, R N A olduğu için T gelmez, U gelir. Aynı şekilde adenin karşısına urasil gelmiştir. m R N A'da, tRNA'da tekrar adenindir. Urasil, yani timinin karşısına nasıl adenin gelecekse urasilin karşısına adenin. Ha, bakın guanin, sitozin, guanin, sitozin. Dikkat ederseniz kodla e, antikodon birbirinin e, aynısıdır. Çünkü bunu şey gibi düşünün. Değildirin değildir'i kendisidir gibi. Peki. E, şimdi bu e, antikodon kısmında şöyle. Bakın burada bir iplik. Hepsi nükleotitlerden değil mi? Bu tRNA'da şöyle düşünün. Bu tek bir iplik. Bakın dikkat ederseniz tek bir iplik olduğunu görürsünüz. Ama bu iplik böyle m R N A gibi üretildikten sonra işlemden geçer ve bu üç boyutlu yapıyı kazanır. Yani bu iplik şu şekilde böyle kıvrılarak şurada bunların hepsinin tabii çizgilerinin nükleotitler var ve onlar birbirine birleşmiş şeklinde düşünürseniz şu kısımdaki nükleotitler birbirlerine bakıp birbirleriyle zayıf hidrojen bağıyla bağlanırlar. Aa, iki nükleotit birbirine zayıf hidrojen bağıyla bağlı. Aynı D N A'daki gibi. Demek ki e, hidrojen bağları e, R N A'larda, tRNA'larda da bulunur. Bunu e, unutmayın, aklınızda olsun. Ama bu tRNA'nın çift zincir olduğunu göstermez. Tek zincirin katlanması sonucu karşılıklı gelirler. Gördüğünüz gibi şu kısımlarda birbirlerine bağlanırlar ve bu üç boyutlu yapıyı kazanırlar. Şimdi bu ipliğin bir ucu serbest, bir ucu amino asit taşıyıcıdır. Bu uç ribozoma gittiğinde ribozomu tanımak, tutunmak içindir. Bir ucu da E, amino asidi taşımak içindir. E, düşünün yani bir iki elin var. Bir elinle amino asidi alıyorsun. Diğer elinle de amino asidi bırakacağın yere tutunuyorsun. Sonra amino asidi bırakıp e, oradan ayrılıyorsun. Onun gibi düşün. Peki amino aside gittiğinde senin e, çağrıldığın nereden anlayacak? İşte kodon antikodon uyumuna bakacak. T R N A'lar gidecek. Sırası geldiğinde kodon antikodon etkileşimi olacak. Bunlar geçici olarak birbirine bağlanacak. Eğer bu kodon antikodon uyar, uyarsa T R N A amino asidini bırakıp gidecek. Ha, uymazsa zaten uymadığı durumda ona bağlanamayacak. Kodon antikodon birbirine bağlanamayacağı için bu T R N A da buraya e, bağ yapıp yerleşemeyecek. Böylelikle yanlış amino asit e, yanlış yere eklenmeyecek. Evet, şimdi bunları e, animasyonda daha iyi anlayacağız. Bu kodon antikodon e, uyumu. Şimdi bakalım. Evet, her amino, burada farklı farklı amino asitler. Ben örnek olarak M A T A yani MATA diye bir amino asit olsun. Bu şey pardon, protein sentezlediğimizi varsayalım. M A T A amino asitlerinden oluşan MATA proteinini ürettiğimizi varsayalım. İşte m R N A'daki şifre ribozoma yanaşır. Her uygun kodona uygun antikodonu taşıyan T R N A karşısına gelip amino asitini bırakır. Karşısına gelir. Bu gelir, amino asitini bırakır. Bu gelir, amino asitini bırakır. Bu gelir, amino asitini bırakır. Ve bu şekilde bunları her bıraktıklarında bu amino asitler birbirine bağlanır. Ne ile? Peptit bağlarıyla al sana protein üretti. Bu bu şekilde kayar. Zincir. m R N A buradan bu şekilde kayar. Şimdi dikkat edin. bir, iki, üç, dört amino asit var. bir, iki, üç, dört, A, beş tane şifre var. Bu ne? Bu, bu gelmedi. Evet, buna sonlanma kodonu diyeceğiz. Bir sonraki slaytlarda bunu göstereceğim. üç çeşit farklı sonlanma kodonu vardır ve hiçbir amino asidi kodlamaz. Sadece bu e, şifrenin, bu proteinin şifresinin, geninin e, sen, m R N A sentezlerken olayın sonuna gelindiğini e, söyleyen e, kodlardır. Bu şunu eklediği zaman bir m R N A anlar ki hmm, ben artık bu zincirde buraya kadar, bundan sonra devam etmemeliyim der ve ayrılır. Sonlanma kodonu diye geçer. Şimdi diyeceksiniz tamam, sonlanma kodonlarının amino asit karşılığı yok. Yani dolayısıyla T R N A karşılığı yani antikodonları yok. Ve bunlar üç çeşit. E, burada bakın A U G dedim. A U G başlama kodonudur. Karşılığı da U A S antikodon olarak. Aa, ama hocam başlama kodonunun T R N A'sı var. Yani o bir amino asit kodu. Evet arkadaşlar. Başlangıç kodonu, başlama kodonunun bir amino asiti şifreler. Diyeceksiniz şimdi hocam proteinde ya ilk amino asit metioninle başlamıyorsa ne olacak? Evet, bu da vardır. İlk amino asidi metionin olmayan e, proteinler de vardır. Bu iş protein sentezi bittikten sonra birinci amino asitin koparılmasıyla halledilir. O sentez olduktan sonra bu baştaki koparılır. Ha, eğer ilk amino asit metionin ise zaten hiçbir işlem yapılmaz, aynen kalır. Bu kadar yeterli. Şimdi animasyona geçelim. Evet, burada e, anlamlı zincirden m R N A'yı oluşturma işine transkripsiyon. Buraya yazmamışız ama e, şeyde karşımıza çıkacaktır diğer slaytlarda. E, yani D N A'daki şifreyi den yeni m R N A sentezlenmesi olarak transkripsiyon. Transkripsiyon yazmak demektir. Ee, yani burada şifreyi bir kağıda yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz. O şifreye göre de protein sentezi gerçekleşiyor. Peki buradaki olay nedir? Yani m R N A ile e, amino asitleri taşıyan T R N A'lar burada diyaloğa girecek. İşte burada okuma diyeceğiz. Şimdi animasyon üzerinde daha iyi anlayacağız bunu. Ona da translasyon deniyor. Şimdi bir sentezlenmiş bir m R N A'dan protein nasıl sentezlenir onu görelim. Şimdi D N A tarafından sentezlendi m R N A'mız. Yani transkripsiyon işlemi gerçekleşti ve m R N A geldi ribozoma. Ribozomu hücre konusunda göreceğiz. Zarsız bir organeldir. Bir küçük bir de büyük alt birimden oluşur. Şu an m R N A küçük alt birime yapışır. Bu şu şekilde ucu oraya gelecek şekilde nereden başlayacaksa başlangıç kısmının olduğu yerden buraya yapışır. Bundan sonra büyük alt birim üstüne gelir ve protein sentezi başlar. Evet, burada yani ribozom alt birimleri ayrı durur. Protein sentezi sırasında birleşir. Şimdi bunu hamburger gibi düşünebilirsin. Hamburgerin ekmeği büyük ve küçük alt birim, arasında köfte de M R N A. Peki m R N A, şimdi gelelim okuma olayına. Okuma olayı, translasyon olayı şudur. İlgi, T R N A'lar amino asitleri tutmuş halde zaten bekliyorlar. Bir protein sentezi olduğu zaman giderler ve kendilerine ait kodonu bulmaya çalışırlar. Evet, yani E, antikodon kodon eşleşmesi burada geçici olarak birbirlerine bağlanırlar. Kodon antikodon eşlenmesine translasyon, okuma denir. Evet, e, transkripsiyon yazılmaydı bak. Yazmak bir şeyi yeniden oluşturmak değil mi? Okumak ise oluşturmak değil, bir şeyi e, bir şeye bakmak. Evet, burada T R N A kendi antikodona uygun kodonu okuyor ve ona tutunuyor. Daha sonra amino asidini bırakıp gidecek. Sanırsam translasyon olayını da anladık. Evet, diğer şifrenin e, antikodonunu içeren T R N A geldi. Sonra diğer şifrenin antikodonunu içeren T R N A geldi. Şifrenin dediğim yani kodonun e, antikodonu geldi. Şimdi burada başlangıç kodonu amino asidini bıraktı gitti. Daha sonra diğer amino asidi, diğer T R N A amino asidini bıraktı gitti. Ve iki amino asit arasında bağ kuruldu. Bu peptit bağı bir molekül su açığa çıktı. Normal bildiğimiz dehidrasyon olayıyla gerçekleşti. Sonra iplik bir sağ tarafa kaydı. Yeni okuma olayı gerçekleşti. T R N A amino asidini bırakıp gitti. Ee, bu T R N A'da diğer zincire bağlan, şey bu T R N A diyorum. Bu amino asit de diğer amino asit zincirine bağlandı. Dehidrasyonla. Sonra iplik bir daha kaydı. Bu, ama bu sefer buraya gelen yok. Evet, buna sonlanma kodonu demiştik. Buraya, bu buraya bağlandığı an bu işin bittiği anlamına gelir. Sonlanma kodunun karşılığı bir T R N A yoktur. Yani dolayısıyla sonlanma kodonları bir amino asidi şifrelemez. Bu olay bittiyse son T R N A'da amino asidi bırakıp gider. Son dehidrasyon olayı da gerçekleşir ve büyük alt birim ayrılır. Sonuçta m R N A'da işi bitmiştir. Eğer başka protein sentezlemeyeceksek m R N A zaten parçalanır. Nükleotitlerine başka bir m R N A sentezi için veya R R N A veya T R N A sentezi için e, kalan nükleotitler kullanılır. Ya da tamamen parçalanabilir ihtiyaç yoksa. Peki artık proteinimizi ürettik. İşte protein sentezi de budur. Anladınız herhalde. Evet, santral dogma ve polizom terimlerini açıklayalım. Ee, santral dogma uzaktan yönetim demektir. D N A şifreleri var kendisinde. Ama gidip ribozoma kendi zincirini koyup e, şifreyi oraya koyup e, Protein sentezlemiyor. Ne yapıyor? Kendisine bir m R N A sentezliyor. Yani bir elçi atıyor. m R N A mesajcı R N A, elçi R N A demek zaten. Yani transkripsiyonla m R N A'yı oluşturuyor. Yani kendisindeki e, şifreyi ona aktarıyor. O translasyon okuma yoluyla e, ribozomda proteini sentezlenmesini sağlıyor. İşte D N A kendisi değil, başka moleküllere iş yaptırarak bir şey e, oluşturmasına santral dogma deniyor. Peki burada bu santral dogma olayını e, anlatan bu olayda bir de şöyle bir şey çiziliyor. Görüyorsunuz. D N A'dan çıkmış tekrar D N A. Yani bu replikasyon, D N A'nın kendine eşlemesi olayı. Ha, bu santral dogmadan bağımsız, ayrı bir şey. Yani replikasyon olayı hücre bölüneceği zaman olur. Ha, bir protein sentezlenecek, hücre normal bölünmeyecekse D N A'sını eşlemez. Yani şu olayın ve replikasyonun farkı budur. Şimdi transkripsiyon ve translasyon olayları sürekli olur. Peki şöyle bir soru gelebilir. Bu işi yapan, bu proteini sentezleyen hücre prokaryot mudur, ökaryot mudur? İkisi arasında şöyle fark vardır. Eğer ökaryot bir hücre ise D N A nerededir? Çekirdeğin içindedir. Dolayısıyla transkripsiyon işlemi, m R N A'nın sentezi nerede olur? Çekirdeğin içinde olur. Translasyon olayı nerededir? Ribozomda. Ribozom nerededir? Sitoplazmada. Yani ortam olarak sitoplazmada, organel olarak da ribozomda gerçekleşir e, translasyon olayı ve protein üretimi gerçekleşir. Ama eğer biz bir prokaryot hücre ise bu, prokaryot hücrede çekirdek olmadığı için D N A sitoplazmadır. Öyleyse transkripsiyon işlemi de nerede gerçekleşir? Sitoplazmada gerçekleşir. E, protein sentezinden e, şey pardon e, ribozomdan protein sentezlenmesi olayı da o da sitoplazmada hangi organelin? Ribozom organelinin içinde gerçekleşir. Şimdi polizom nedir? Polizom, ha şunu söyleyelim. Bir ribozom bir m R N A bir ribozomdan bir kez geçtiği zaman gördüğünüz gibi bir tane protein sentezlenir. Ha iki üç tane mi? Sonra iş bitti mi tekrar girer. Tekrar bir kere geçer. Tekrar her geçişinde bir protein sentezlenir. Ama bazı hücreler çok protein sentezler. Mesela e, tükrüğümüz, mide, sindirim salgını sürekli enzim sentezleyip salgılar. Mesela o hücrelerde sindirim sistemimizde protein sentezi çok olur. Ha, böyle çok hızlı bir şekilde protein sentezlememiz gerekirse polizom denen yapılar oluşur. Polizom dediğimiz şey ribozomların yan yana dizilmesi. Bunlar e, böyle birbirine bitişik boncuk gibi dizildiğini düşünün. Diyelim burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, şimdi bu m R N A bir ribozomdan altı kez geçmesi var. Bir de altı tane ribozom yan yana dizilip birinden başlayıp bundan çıkıp hemen buna girdi. Bundan çıkıp hemen buna girdi. Bundan çıkıp hemen buna girdi. Yani bunlar tabii bitişik olduğunu düşün. Bu altısından geçmeyi bitirdiğinde ne almış olur? altı tane protein. Yani bir bantta bir geçişte altı tane birden üretilmiş olur. Polizom hızlı protein sentezlemek için ribozomların bir araya gelerek e, toplu halde durdukları yapıya denir. Polizom seri üretim için ribozomların bir araya gelmesiyle oluşturdukları yapı. Tamam, zaten söyledik.